Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Ortaca Meslek Yüksekokulu Seyahat, Turizm ve Eğlence Hizmetleri Bölüm Başkanı Doçent Doktor Ali Türker. Sizlere kısaca Seyahat, Turizm ve Eğlence Hizmetleri bölümümüzü ve programlarımızı tanıtmak isterim. Ortaca Meslek Yüksekokulu bin dokuz yüz doksan dört yılında Turizm Otelcilik Programı ve Seracılık programlarından oluşan iki programda toplam otuz sekiz öğrenci ile eğitim öğretime başlamış bir meslek yüksekokuludur. Bu anlamda yirmi altı yıllık bilgi ve tecrübeye sahip köklü bir meslek yüksekokulu olduğumuzu ifade etmek isterim. Turizm ve Seyahat Hizmetleri programımız bin dokuz yüz doksan dokuz yılında örgün öğretimle faaliyete başlamış, öğrenci almaya başlamış bir programımızdır. Turist Rehberliği programımız ise iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında ilk defa öğrenci almaya başlamış bir programımızdır. Tabii Turist Rehberliği programımız bin dokuz yüz, şey, iki bin on sekiz yılında e, öğrenci alımını dur-, durdurarak aynı yıl yüzde otuz İngilizce ağırlıklı turist rehberliği programı olarak öğrenci almaya başlamıştır. Bu bağlamda iki bin on sekiz yılından itibaren turist rehberliği programımızda hazırlık sınıfı zorunlu hale gelmiş. E, normal eğitim döneminde alınan derslerinde yüzde otuzu İngilizce dilinde verilmeye başlanmıştır. Bölümümüzde Seyahat, Turizm ve Eğlence Hizmetleri bölümünde e, turizm ve seyahat hizmetleri ve turist rehberliği olmak üzere iki tane aktif programımız olduğunu ifade edebiliriz bu bağlamda. Yüksekokulumuz Fethiye, Marmaris, Sarıgerme ve Dalyan gibi önemli turizm bölgelerine yakın bir konumda yer almaktadır. Bu konumu nedeniyle e, bölümümüz turizm sektörünün ihtiyaç duyduğu mesleki bilgi ve beceriye sahip nitelikli ara eleman yetiştirme çabası içerisindedir. Program öğrencileri mesleki alanda bilgi ve becerilerini arttıracak derslerin yanı sıra iletişim, etik, pazarlama gibi sosyal alanlarda da bilgi sahibi olabilecekleri eğitimleri almaktadırlar. Müfredat kapsamında genel itibariyle teorik derslerle eğitim, eğitim alan öğrencilerin uygulama becerilerini kazanabilmeleri için meslek stajı zorunluluğu da bulunmaktadır. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Ortaca, e, Muğla ilinin or-, e, önemli turistik bölgeleri olan Dalyan, Sarıgerme, Fethiye, Göcek gibi e, destinasyonlarına yakın bir konumda yer almaktadır. Ortaca Meslek Yüksekokulu da Ortaca ilçesinde Dalyan yolu üzerinde konumlanmaktadır.
Turist rehberliği programımızda müfredatta dört yarı yıla dağılmış olarak seksen sekiz ders bulunmaktadır. Bu derslerden yaklaşık olarak her dönem onar tane ders alan öğrenci e, genellikle zorunlu dersler içerisinde turist rehberliği adaylarının sahip olmaları gereken temel konuları ve uygulamaları içeren derslerle karşı karşıya kalmaktadır. Ama bununla birlikte ikinci yıldan itibaren artan seçmeli ders sayılarıyla beraber rehber adaylarının gelecekte uzmanlaşmak istedikleri alanlara göre seçebilecekleri seçmeli dersleri almaları da mümkündür. Öğrencilerin aldıkları derslerin yüzde yirmiden fazlası seçmeli derslerden oluşmaktadır. Turizm Seyahat Hizmetleri programında da yine seksen sekiz tane ders bulunmakta. Bu derslerin e, içeriği genellikle seyahat işletmesi çalışanı ya da seyahat işletmesi sahibi adaylarının bilmesi gereken temel konuları kapsamakta ve uygulamaları kapsamaktadır. Ancak zengin seçmeli ders havuzu öğrencilere ilgili alanlarına göre uzmanlaşma adına geniş bir yelpaze sunmaktadır. Bu programda seçmeli dersler öğrencilerin aldığı derslerin yüzde otuzunu oluşturmaktadır. Turizm ve Seyahat Hizmetleri programından mezun olan öğrenciler, seyahat ajantalarında her departmanda çalışma imkanına sahiptirler. Aynı zamanda kendi seyahat ajantalarının kurucusu ve yöneticisi de olabilmektedirler. Havayolu işletmeleri, havalimanı yer hizmetleri işletmeleri, yat ve marina işletmecilikleri, turizm büroları ve otellerin ön büro departmanları gibi alanlarda da istihdam olanağına sahiptirler. Turist rehberliği programı öğrencileri ise seyahat ajantalarında çalışabilme imkanına sahip olmakla beraber en az bir yabancı dilde yetmiş beş puan ve üzerinde yabancı dil seviyesine sahip olmaları durumunda ve TÜREB'in gerçekleştirmiş olduğu uygulama gezisine katılmaları durumunda e, turist rehberliği ruhsatnamesini alarak profesyonel turist rehberi unvanına sahip olmaktadırlar. Profesyonel turist rehberleri sektörde bağımsız olarak çalışabildikleri gibi bir seyahat ajantasına bağlı olarak da çalışma imkanına sahiptirler. Turizm ve Seyahat Hizmetleri Programı öğrencilerimiz birinci yılın sonunda kırk günlük zorunlu meslek stajı yapmaktadırlar. Öğrenciler stajlarını seyahat ajantalarında ya da en az üç yıldızlı otellerin ilgili departmanlarında gerçekleştirebilirler. Staj süreleri boyunca öğrencilerin staj sigortaları yüksekokulumuz tarafından karşılanmaktadır. Turist rehberliği programı öğrencileri için ise bir meslek stajı zorunluluğu bulunmamaktadır.
Bölümümüzdeki akademik personelle bakacak olursak, Turizm ve Seyahat Hizmetleri programı içerisinde Doçent Doktor Arzu Gürdağan, Doçent Doktor Ali Türker, ben ve öğretim görevlisi Gökhan Köksal olmak üzere üç öğretim elemanı bulunmaktadır. Turist Rehberliği programında ise öğretim görevlisi Doktor Alper Görbaş, öğretim görevlisi Doktor Onur Atak ve öğretim görevlisi Serhat Öğe görev yapmaktadır. Bu altı öğretim elemanımızın yanı sırası, yanı sıra diğer bölümlerden de ilgi alanlarına, uzmanlık alanlarına göre seçmeli derslerimizde e, öğretim elemanlarımız derslerimize eşlik etmektedirler. Hepinize tercihlerinizde başarılar diler. Ortaca Meslek Yüksekokulu'nda buluşmayı temenni ederim. Sağlıcakla kalın.